Revitdaşlar, çok katlı bir e, toplu konut e, projesine yaklaşım nasıl oluyor o konuda e, çalışıyoruz. Kademe kademe, çok fazla detaya girmeden orta seviyede veya başlangıç seviyesinde Revit bildiğinizi varsayarak e, bazı şeyleri e, anlatmaya çalışacağım. Bildiğimiz gibi e, bizim arsamız şurasıydı. Bu arsamızın altından ve e, west dediğimiz kısım, yani sol tarafından yol geçiyor. Şu topografyadan anladığımıza göre şu kısımlar daha yüksek e, kısımlar ve şurada da başka bir toplu konut e, projesi olduğu gözüküyor. E, planlara baktığımızda, e, yerinde keşif yaptığımızda. Demek ki biz şu alan içinde e, bir e, kapalı otopark yapabiliriz. E, bu emsala girmez çünkü arazi olarak orası yüksek e, kalıyor. E, plan olarak e, bunların ölçümü yapıldığında biz bu bilgilere ulaşıyoruz. Yani şu bölgeyi biz e, kapalı ve açık otopark olarak çalışacağız. Şu ortada kalan kısmı da binamızın e, iz düşümü olarak kabul edin. Binamızda buradan yukarıya doğru e, çalışmış olacağız. Ana girişimiz şuradan olacak. Burada bir yeşil alanımız çıkar büyük ihtimalle. Şurada ufak bir yeşil alan, şuralarda yeşil alanlar çıkar. Şimdi gelin bunları tek tek koyalım ama öncelikle şu ben topografyayı komple bir sileyim buradan. Ee, ne dedik? Ee, yaklaşımımız bu olacak. Ee, bu e, şeyleri e, structure altında bulunan floor'la çiziyoruz. Tabi e, burada e, çalışırken e, şu mimari planlardan e, gazlayalım ve öyle gidelim. E, bir e, döşeme çizmek için ne yapıyorduk? E, döşememizin e, boundary line'larını, yani çevre noktalarını çiziyoruz. Bunun kotu neyse o kotunu e, referans alarak, ki ben burada eksi beş nokta on kotunu referans alarak gideceğim. Ondan sonra devamlı offset vererek e, bunu e, çalışacağım. Döşemeyi çizdiniz e, ve döşememizde köşelerde farklı bir e, şeyimiz olacak mesela. Atıyorum şurası sıfırdayken şu şunu eksi dört yapalım. Eksi dört. Şunu Bu e, döşeme kalınlığı ile ilgili olarak e, bir uyarı veriyor Revit. Eksi üç bin olsun. Şurası mesela eksi iki bin olsun. Şurası da bin olsun. Ama eksi değerde. Okey. Ee, biz bunu üç boyutlu olarak görürsek e, bu araziye yani döşeme gibi çiziyoruz. Aslında iki bin yirmi dört e, Revit'te bunlar çok harika bir şekilde çözülüyor ama biz iki bin yirmi üç anlattığımız için e, temel prensipleri bu şekilde e, size aktarmaya çalışıyorum. E, bu Modify Sub-Elements ile e, ara koyduğunuz döşemenin e, herhangi bir noktasını veya kenarını e, rahatlıkla e, ayarlayabilirsiniz. Bu prensipten hareketle şunu silelim. Ben ne yaptığımı izah etmeye çalışmıştım burada. Ki üç boyutta da görmeniz için e, onu e, şöyle yandan göstereyim. Şurası en düşük noktası. Birer metre arayla yükselen bir e, döşeme parçasıydı. Neyse, bunu e, sonsuzluğa gönderiyoruz ruhuna Fatiha. Evet, şimdi burada <clears throat> bina ana girişimiz burası olacaktı. Ben kabaca bunları e, çizeyim buraya ve e, ondan sonra e, konuşmamıza devam edelim. Evet, zamandan kazanmak amacıyla e, şu çalışmamızı yaptık ama burada sorun nedir? E, şu kısımları göremiyoruz. Bizim kotumuz neydi? Eksi e, beş nokta on metredeydi. E, burada belki de e, şu alan mavi iken view range ile e, baktığımız yüksekliği bir e, en yüksek nokta kaçtı burada? E, yani şöyle bir koddan bakalım. Kestiğimiz yerde oy, iki bin üç yüz, bin iki yüz, e, şu koddan associated level bottom'ı da şimdilik unlimited alalım ve apply OK diyelim.
Yani şunu ayarlamamız lazım. Ee, unlimited, apply, OK dedik. Şimdi <clears throat> bu şekilde bir ayar yaptık. Fakat yine de level below, level below geçersek ee, şu yaptığımız çalışmayı tam olarak göremedik. Onu görmek için şöyle baktığımızda burada da evet, e, bazı şeyler e, görünür olmuyor. Bu view range olayını iyi anlamak lazım. E, şimdi ben <clears throat> şu arazi kotunda eksi beş on kotunda çok önem veriyorum bu kota. Kestiğim level olarak bunu bin iki yüz değil de mesela altı bin alsam, apply OK desem net olarak görürüm. Peki neden gözükmüyor? Bunu anlamanız lazım. Şu ben kırk beş seksen artı kırk beş seksenden bakıyorum. Bir de onun üstüne iki metre <coughs> üç yüz milim, yani iki nokta üç metre daha ilave ediyorum. Mesela sıfır desem tam o kottan bakıyor olurum. Ee, şu da level below dediğimiz e, ve unlimited dersek e, altı metreden e, baktığımız yer, level below veya unlimited de, de, deseniz aynı şey olacaktır. E, bize bakış açısı olarak e, nereleri görüp nereleri göremeyeceğimizin bir e, şeydir, anahtar e, kelimesidir. Şimdi şunu nasıl yaptık? Bunu normal bir döşeme olarak çizdik. E, şurada bir e, edit boundary dersek çizdiğimiz e, şeyimizi, e, sınırları görüyorsunuz. OK dedik. Şimdi modify element dediğimizde şurada iki tane noktamız var. Bunların kotu eksi e, dört nokta altmış altı metre. Biz bunu belediyeden aldığımız e, kota göre ayarladık. E, şurada da bizim binamızın kotunu e, eksi iki bin yüz olarak bitmiş kotumuzu neredeyiz? Eksi iki bin yüz olarak ayarlamıştık. Bu eksi iki bin yüz kotundan yüz milim daha aşağı gidiyoruz. Eksi iki bin iki yüz kotu bizim şurada gördüğümüz e, kot ol-, olmaktadır. Yani bu kısmı e, biraz iyi anlamak lazım.
Eğer benim e, normal şurada yapacağım binanın kotu eksi iki bin yüz kotuysa finishing malzemesi döşeyeceğim ben bunun üstüne. Bu da aşağı yukarı bir on santim alacaktır. O yüzden normal betonumu finishing yani bitiş malzemesinden yüz milim aşağıda alıyorum. O yüzden şuradaki benim okuduğum kod eksi iki bin iki yüz olarak gözüküyor. Tabi şuranın düz bir e, alan olmasını istediğim için bunların tamamı, şurada gördüğümüzün tamamı eksi iki bin iki yüz olarak e, orada değerlendiriliyor. Şimdi şu tabi e, mailden dolayı burada eksi dört altmış altıdan başlayıp eksi iki iki yüze giden bir mailden dolayı şu noktalarda farklı e, level'lar ortaya çıkmaktadır. E, bu şuradan giren bir aracın buraya dönmesi ve şöyle devam etmesi için e, işte yumuşak bir geçiş olması adına e, gerekliydi. Şimdi bunu böyle yaptık. Burada ne yapıyoruz? Burada da yine bir döşeme çizdik. E, bu döşemede modify sub element dersek şurayı sabit alıyoruz. Eksi dört bin dört, dört bin üç yüz aslında bitiş kotumuz da. E, işte buraya işte araçların rahatça tırmanabilmesi için ya bir kaplama malzemesi yahut da işte V şeklinde olukları olan bir e, şap, kuvvetlendirilmiş şap atarak e, olayı çözebiliriz. Bunları daha sonraki videolarımızda detaylıca inceleyeceğiz. E, işte şu kodlarımızı e, şu rampadan almıştık. E, burada mesela şurası üç bin sekiz yüz elli bir, işte bu da dört bin üç yüz altmış sekiz falan olarak geçiyor. Şimdi gelelim şu alana. Bunun tamamını e, biz e, Modify Sub Elements'le bakarsak aynı kodda aldık. dört bin üç yüzdü. on santim düşürdük. dört bin dört yüze bağladık. Ve e, burayı da bu şekilde çevirdik. Yani şu bizim arazi sınırının içinde kalacak şekilde. Yine structural döşeme olarak burayı yaptık. Burada da Şurayı eksi e, yüz, e, bin sekiz yüz on milim, yüz daha koyarsak e, bin dokuz yüz on milime ayarladık. Buradan sonra şunu ikiye böleceğiz. Ya, şu sağ tarafından yukarıya vereceğiz. Sol tarafından şurada yapacağımız kapalı otoparka giriş sağlayacağız. Belki tam şu e, yerde de şuradan akan suyu tahliye için bir e, ızgara filan düşünebiliriz. Şunlar zaten eksi dört bin dört yüz olması lazımdı. Evet. Eksi dört bin dört yüzden eksi bin dokuz yüz ona çıkan bir rampa olarak tasarladık. Şuralarda yeşil alan düşüneceğiz. Ee, şurada da yeşil alan düşüneceğiz. Şimdi bunu bir shaded olarak görelim. Ee, şurası bizim belediyenin yolu. Şurada bizim iç yolumuz oldu. Çince gibi bir, Japonca gibi bir karakter çıktı ortaya. Evet, e, şu bölgeyi de çalışalım. E, orayı da yine e, structural floor olarak çalışacağım. Evet, burada da <clears throat> şu araya bir duvar koymayı hesap ediyorum. Ona yetecek kadar bir mesafe bıraktıktan sonra yeşil alan olacak şekilde bir döşeme çiziyorum. <clears throat> Bu döşemeyi e, artık biraz uğraşıyla e, sizler de farklı şekilde çizebilirsiniz. Şimdi bu döşemede de e, işte son derece basit e, referans çizgilerini e, yakalayarak yapabilirsiniz. Burada bizim şu iki tanesi eksi dört bin dört yüz kodunda, dört bin altı yüz altmış altı kodundaydı. Şunlar işte eksi iki bin iki yüz, yani şu binanın girişinde eksi iki bin yüz planlıyoruz. Burası da on santim düşüğü eksi iki bin iki yüz oluyor. Şurada da bizim işte sıfır sıfır kotumuz yer alıyor. Bunu Modify Sub Element'te işte eğer isterseniz daha fazla nokta ilave ederek, isterseniz split line atarak veya bir herhangi bir support varsa support'tan giderek çalışabilirsiniz. Bizde öyle bir support yok. Modify ile çıktık. Şimdi bir de şu bizim arazimizin sınırıydı. Şuraya bir döşeme e, yapalım. Onu da şunun karakteristiğinde yapalım.
Yine burada da şuralara bir yirmi beş santimlik, e, duvar atacağımız için şuradan offset yirmi beş santim vererek şöyle bir döşeme çiziyoruz. Bu döşememiz, e, aslında malzemesini, e, toprak veya çimen olarak seçtiğinizde size öyle bir, e, şey verecektir, e, görüntü verecektir. Şu noktaları, şu üç tane noktanın, e, dört bin dört yüz olması gerekiyor. Çünkü burada dört, dört otuz kotuna, e, bağlamıştık. Şunlar da eksi dört bin altı yüz altmıştı galiba. dört bin altı yüz yapmışız. dört bin dört yüz yapmışız şurada da. Şunlar da zaten, e, şuradan refere alarak koyduğumuz noktalar. Şimdi burayı da çalıştık. E, şurada biz, e, önceki videoda da söyledim. Kolonlarımız için, e, Architectural Reference Plane'ler tariflemiştik. Demek ki binamız şurada biteceği için şuraya bir, e, yürüme yolu yapmamız lazım. E, ve şu alana da bir yeşil alan çalışmakta fayda var. Yani şu bölgeye yeşil alan çalışmakta fayda var. Onu da çalışalım, dönelim. Evet, yani hocam bunları niye tek tek çizmiyorsun, niye bize canlı olarak göstermiyorsun, e, derseniz, bu rutin bir işlem. Yani, e, siz sınırlarınızı artık, e, kendiniz koyacaksınız. Diyeceksiniz ki işte şuradan işte iki metreden geleceğim, buradan işte bir metreden geleceğim filan. Ondan sonra basit bir şekilde bir döşeme çizeceksiniz ilk başta. Ondan sonra, e, döşemenizin sınırlarını belirledikten sonra şunları pick line alabilirsiniz, bunları pick line alabilirsiniz. Bitireceksiniz. Eğer bu düzlemde, e, yatay değil de değişken bir, e, geometri arıyorsanız oturacaksınız, bunları tek tek işleyeceksiniz. Bu kadar basit. Yani, e, bunları tek tek anlatmanın, e, tekrar eden şekilde, e, bir faydası olacağını düşünmüyorum. Mesela şunların kafadan biliyorum ki dört bin dört yüz olması gerekiyor. İşte şurada bin dokuz yüz on demiştik. Ne, e, pardon, bina giriş kotundayız şurada. Buradaki bütün kodların iki bin iki yüz olması gerekiyor. Neden? Çünkü bizim şu binamızın bodrum kattan girişini yapıyoruz. Ee, eksi iki yüz on santim. on santimde düşük yapmıştık binanın çev-, çevresini ki buralara kara koyalım, bilmem mermer koyalım, prestijli malzemeler koyalım diye. Dolayısıyla şu noktaların, e, değeri de Eksi, e, iki bin iki yüz artı yüz santim daha çekersek eksi iki bin iki yüze şuradan, e, bağlamış oluyoruz. Gördüğümüz gibi, e, bu çevreyi yavaş yavaş, e, belirledik. Belki de, e, şurada da bir şey ziraat alanı oluşturabiliriz. Onu da oluşturalım. Şurada mesela bir yol yapabiliriz. Şeye, kafaya kadar giden bir yol. Onu da yapalım. Şuraya da veya binayı oturttuktan sonra diğer kısmını çalışalım. Şu aşamada ben de tam kestiremiyorum nereye ne yapacağımı. Ee, bu e, videoyu sonlandırmadan önce e, belki şu aralara duvar çalışmakta fayda var. Bur-, buralar, şurası eksi dört bin altı yüz altmıştan başlıyordu. Sıfıra kadar gidiyor. Şurada ufak bir, e, duvarımız olacak. Şurada bir duvarımız olacak. Şu duvarın ne olacağını henüz kestiremiyorum. E, bu duvarları mesela ilk önce şuraya bir duvar yerleştirelim. Yapacağımız duvar structural, e, wall, e, retaining wall olması lazım. Buradan, e, structural, e, retaining wall seçelim. Şu. E, üç yüz milim diyor. Bunu, e, duplicate ederek farklı bir, e, şeye getirelim. Değere mesela iki yüz elli milim bir duvarımız olsun. Retaining wall. OK diyelim ama şuradakinde üç yüzü iki yüz elli milim yaparak bir retaining wall oluşturalım. Okey. Ondan sonra buradan tutacağız. Ee, ilk önce duvarı çizeceğiz. Ama akabinde bu duvarı şu, e, yol eğimine paralel hale getireceğiz. Yani buraya bu duvarımızı çizdik ve burada, e, gerekli, e, meyil ayarlamasını yaptık. Onu da şuradan şöyle bir, e, kesit çizgisi atarak daha kolay görebiliriz.
Şimdi bu gibi karmaşık durumlarda e, tavsiyem odur ki şu yolu seçin, çizdiğimiz duvarı da seçin ve şu gözlüğün oradan isolate elementi alın. Fazla çizgiler kafanızı karıştırmasın. Dolayısıyla şu bizim çizdiğimiz e, duvardı. Ne yaptık? Şu yola paralel olarak e, biz e, şu duvarımızı ayarladık. Yani hem yolun altından başlasın. Şurası yolsa yolun altından başlasın. E, belli bir seviyeye düz geldikten sonra şu yolun eğimine eşit uzaklıkta devam etsin diye e, şuraya kadar düşündük ve şuradan sonrasını e, düz olarak e, buraya bağladık. E, bu şekilde e, o cephedeki e, duvarımızı şekillendirmiş olduk. Ve bunları yine biraz önce söylediğim gibi uzun uzun e, sizlere aktarmıyorum. Burada Revit bize alt ve üst şeylerin nasıl daha iyi olacağını tavsiye ediyor. Şimdi e, gelelim tekrar planımıza. Bir ufak duvarda şurada yapmamız lazım. E, bu retaining wall'du, iki yüz elli milimetre. Aynı şekilde e, buna e, create similar deyip buradan bir retaining wall e, çiziyoruz. Şuradaki kotumuza uygun olarak. E, bu duvarımızı da çizdik. Şöyle e, çıktık buradan. E, bunu burası nedir? South. South cephesinden bir görelim. Biraz önce dediğim gibi şeyde yol yolla ilişkimiz kalmadı artık. E, duvarla işimiz var. Onu bir işaretleyelim önce. Evet, burada gördük. Ee, bizim yukarıdan aşağı gelen duvarımız da aynı hizada şurada. Ee, yükseklik olarak e, yakalamış olduk. Şu yol seviyesinden de biraz aşağı indirip temel plan dökebilirsiniz. Ee, burada.
Belki şu e, kısma da bir e, duvar atıp aynı bundan e, devam edebiliriz. Planımızı açalım. Şimdi şuraya bir duvar çekeceğiz. Şuraya kadar gelen ama şu kısımları e, daha sonraki videoda anlatalım. Yani ileriki videolarda, çünkü burada ne olduğunu tam kestiremiyorum. Burada şunu yapabilirsiniz. Bu duvarı seçip şu J etrafında mirror yapabilirsiniz şu şekilde. Buradan devam şey çekersiniz bu e, olayı şuraya kadar ve bu duvarı bitirmiş olursunuz. South'tan baktığımızda ve e, <clears throat> güney cephemizdeki e, iki duvarı şimdilik e, tamamlamış oluyoruz. Tabi bu arada eğer e, herhangi bir e, sorun çıkarsa onu da e, halledeceğiz. Evet arkadaşlar, bu e, çalışmalar e, birazcık e, vakit alıcıdır. Yani şu e, araziyi anlayıp e, orada temel kararları aldıktan sonra amaç kaba olarak binanın geometrisini ortaya çıkarmak. Eğer bu geometriyi çıkartırsanız ince işlerde ilerlemeniz daha kolay olur. O yüzden e, videonun başında da söylediğim gibi structural olarak e, ve mimari planlar olarak bunları iyi ayarlamak lazım. Şurada belki isimlerde birkaç oynama olacak. Bunu e, kat be kat giderken e, görmüş olacağız. E, tabii herhangi bir şekilde siz burada kod vermek isterseniz e, buradaki kodları da e, birkaç yere işaretleyebilirsiniz. Mesela bizim şuradaki kodumuz dört bin altı yüz altmış, dört bin altı yüz altmış iken şurada başlıyor yükselmeye. Şunu bir bitirelim. Okey. Gördüğümüz gibi burada yavaş yavaş kotumuz e, değişken oluyor. Ta ki şuradan sonra artık e, sabite biniyor.
Aynı şekilde burada da kodlarımız belli bir şekilde, e, şurada dört metre ondan başlıyor, dört otuza geliyor. Ondan sonra şurada nereye giderseniz gidin dört otuzdur. Çünkü dört kırk yaptık, e, şeyden dolayı. <clears throat> Burada da en son şurada bin dokuz yüz ona e, bağladık kotumuzu. Onu da yazalım şöylece. Elimizin altında bulunsun. Kodlarla ilgili kısmı e, da anlattıktan sonra bir sonraki videoda buluşmak üzere Revit'taşlar.